Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün burada 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü vesilesiyle bize yayınını açan Mardin Haber'e teşekkür ederiz. Bugün burada Şahmeran Kadın Platformu olarak kadına yönelik şiddeti, çalışmalarımızı, platformun etkinliklerini ve deprem bölgesinde kalan kadın ve çocukların yaşadıkları sıkıntıları aktaracağız. Ben Berivan Güneş, Şahmeran Kadın Platformu gönüllüsü. Arkadaşımız Gülcan Çetinkaya, o da aynı şekilde Şahmeran Kadın Platformu gönüllüsü. Hoş geldin Gülcan.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Şahmeran Kadın Platformu kimdir ve ne çalışmalar yapar?
Öncelikle tüm dünya kadınlarının birlik mücadele ve dayanışma günü olan 8 Mart'ı kutluyorum. Ben de arkadaşlara teşekkür ediyorum bize yayınlarını açtıkları için. Şahmeran Kadın Platformu'nu anlatmaya başlamadan önce çok büyük bir facia, çok büyük bir afet yaşadık. Deprem bölgesinde yitirdiğimiz tüm kadınları anarak başlamak istiyorum. Orada bugün zorlu koşullarda yaşam mücadelesi vermeye devam eden kadınların da günü kutlu olsun diyorum. Biz Şahmeran Kadın Platformu olarak 2017 yılında kurulduk. Sendikalardan, STK'lardan, siyasi partilerden kadın temsilcileriyle kurulduk. Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi Mardin'de de kadınların dayanışmaya, bir arada olmaya ihtiyacı vardı. Çünkü üzerimizdeki baskı, şiddet her geçen gün arttı, artıyor. Mardin'de bunun için bir araya geldik. Öncelikle kadınların yaşam hakkını savunmak için bir araya geldik. Çünkü herkes biliyor ki biz her gün sokakta, evde, iş yerinde öldürülüyoruz. Mardin'de kadınlar olarak da önce yaşam hakkımızı savunmak, sonra da kadın olmaktan doğan, kadın kimliğinden doğan tüm sorunlara birlikte dayanışmayla karşı durmak, direnmek için kurulduk. 2017'den beri de mücadelemizi yürütüyoruz.
Peki kadına yönelik şiddetin boyutu bu ülkede ne boyutta? Mardin özeline inersek, Mardin Şahmeran Kadın Platformu'nun geçen sene yayınladığı bir şiddet raporu vardı Aralık ayında. Bu konuda ne söyleyebiliriz?
Şimdi bu ülkede kadına yönelik şiddetin boyutu diyemiyorum ben artık. Çünkü bu boyutu aştı. Bizim hesaplayamayacağımız bir boyuta ulaştı. Ne yazık ki kadınları koruyacak pek çok yasa geri çekildi. Biliyorsunuz Şahmeran Kadın Platformu olarak da bizler de gönüllüler olarak mücadele yürüttük. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede kadınların tüm direncine rağmen çekildi hükümet. Her gün her yerde korumasız ve güvencesiziz biz aslında.
Şiddetin boyutları, pek çok boyutu var aslında. En büyük mücadele alanımız tabii ki hayatta kalmak. Mücadele yürüttüğümüz en temel alan bu. Hayatta kalmaya çalışıyoruz biz. Ne yazık ki hükümet 20 yılı geçkin bir süredir bunları önlemek bir tarafa, aksine önünü açtı. Biz Mardin'de de bunu yaşıyoruz. Yansımalarını görüyoruz. Onun dışında şiddetin bir başka boyutu, ekonomik şiddet, fiziksel şiddetin dışında psikolojik şiddet. Hemen her gün saldırı altındayız. Şahmeran Kadın Platformu bünyesinde de tüm bu başlıklarda mücadele ediyoruz aslında. Mardin'de yayınladık 2022 yılının son ayında bir şiddet raporu yayınladık. 2022'de 7 kadın yaşamını yitirdi. Erkek şiddeti nedeniyle yaşamını yitirdi. Ben sadece erkek şiddeti de demek istemiyorum buna. Şöyle söyleyelim, erkek şiddeti ve hakikaten terör haline gelmiş yasalar nedeniyle. Çünkü hukuk artık bize bir güvence sunmuyor. Yani kadın katillerini mahkemeye taşıdığımızda biz platform olarak mahkemeleri takip ettiğimizde görüyoruz ki katile indirimler uygulanıyor. Ne yazık ki bunlarla da mücadele ediyoruz.
Aynı zamanda şey zaten hani bizim başta sürekli belirttiğimiz şey, devletin cezasızlık politikaları aslında biraz da erkekleri cesaretlendiriyor bu noktada. Hani şüpheli kadın ölümleri var, intihara sürüklenen kadınlar var, öldürülen kadınlar var, yani kayıplar kadınlar var.
Kayıp kadınlar var.
Hatta en son bizim raporumuzda açıkladığımız bir tane 4 ay sonra ortaya çıkan bir kadının cesediydi.
Evet.
Mesela.
Evet.
Yani bu noktada mesela en azından bu devletin cezasızlık politikalarını nereye koyabiliriz?
Devletin cezasızlık politikasını ben doğrudan devletin bir politikası haline geldiğini düşünüyorum. Cezasızlığı bir politika haline dönüştürdüler. İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmelerinin gerekçesi de buydu zaten. Nedeni buydu. Yani işte zaman zaman yapılan açıklamaları dinleyiciler de biliyordur, izleyiciler de takip etmişlerdir. Bir fıtrat meselesine indirildi kadın meselesi. Kadın kimliğiyle ilgili yürüttüğümüz mücadeleler her yerde engellenmeye çalışıldı. Gerçekten kadınların cinayetlere kurban gitmemesi isteniyorsa eğer o zaman kadınların mücadele ettiği alanlarda ölmeyelim diye sokağa çıktığı alanlarda karşısına kolluk dikmezlerdi. Hükümet bizim mücadele alanlarımızın hepsinde karşımıza kolluğunu dikti. Sesimiz çıkmasın istedi. Kadınların sesi boğulmaya çalışıldıkça erkek şiddeti gün be gün arttı.
Artmaya da devam ediyor. Herhangi bir önlem de alınmadı.
Evet.
Peki biz İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmeyi zaten kabul etmiyoruz bu noktada.
Evet.
Peki bizim devletten beklentilerimiz neler? Yani en azından koruyucu, önleyici önlemleri neler olabilir?
Bir kere şeyi hatırlatmakta fayda var. Bir kadın bakanlığı vardı geçmişte. O bakanlığın ismi değiştirildi. Biz aileye sıkıştırıldık. Şimdi aileye sıkıştırılınca şöyle bir şey olduğunu biliyoruz. Kol kırılır, yen içinde kalır. Kadınların aile içinde, evde bir karanlığa mahkum edildiğini hepimiz biliyoruz. Mesele biraz oradan başlıyor. Bir, biz kadınları artık bir aile içinde tarif etmekten derhal vazgeçilsin. Kadın kimliğinin varlığı kabul edilsin. Bir fıtrat meselesi olmadığını, toplumsal cinsiyet eşitliği politikalarının yürütülmesi gerektiğini artık görsünler ve kadın örgütlerinin sözünü dinlesinler. Yani biz her gün alanda, sahada kadınlarla temas halindeyiz. Omuz omuzayız, yan yanayız. Kız kardeşlerimizin çektiği acıları görüyoruz. Kadın olduğumuz için bizler de yaşıyoruz. Artık bizi dinlemesi gerekiyor. Kadınlarla ilgili bir yasa çıkarılacakken kadın örgütlerinden görüşülmesi gerekiyor. Onların bilgisi alınması gerekiyor. Bizim sözümüzün dinlenmesi gerekiyor. Yani bakan koltuğuna oturttukları kadın da dinlemiyor bizi açıkçası. Yani erkek aklıyla, erkek yasasıyla, erkek zihniyetiyle hareket edildiği için iktidarın bence profili budur. Bu ülke erkek bir iktidar tarafından yönetiliyor ve dolayısıyla kadınların sesinin çıktığı her yerde karşımıza saldırılar, işkenceler, gözaltılar çıkıyor. Bunun için bizi dinlemeleri gerek bir kere, her şeyden önce kadınları dinlemeleri gerekiyor.
O yüzden İşte maalesef Türkiye'de bu tarz şeyler olmuyor. Yani eril zihniyet derken aslında biz eril zihniyeti sadece erkeğe sıkıştırmıyoruz. Sistemin kendisine de aslında biz bunu sıkıştırıyoruz.
Evet, evet,
Eril zihniyetten kastımız bu. Yasalar eril bir şekilde, eril politikalarla aslında kadınlar şekillenmeye başlıyor.
evet,
Hani biz şiddetin tanımı sadece fiziksel değil, aslında bir mekansal şiddetin boyutunda olduğunu söylüyoruz. Psikolojik şiddet, ekonomik şiddet, kadınlar sadece ev içinde değil, sokakta, okulda, çalışma yerlerinde, iş yerlerinde, her yerde şiddete maruz kalıyorlar.
evet. İş yerinde.
Genç kızlarımızın yurtlardaki intihar vakalarını biz sadece bir intihar vakası olarak değerlendirmiyoruz aslında. Bunlar da şüpheli ölümler.
Kesinlikle evet. Özellikle şüpheli kadın ölümleri bunlardı.
Aynen. Yani bu sene galiba 16 idi Mardin'de.
Evet, yanılmıyorsam.
Yüksekten düşme intihar vakası 16 idi.
Evet.
Bunun yanında çocuk cinsel istismarları da var. Yani son süreçlerdeki bu cemaatlerde ortaya çıkan depremle beraber söylenen sözler, Diyanet'in sözleri mesela. Bunun üzerine hani söyleyecek sözümüz ne?
Evet. Açıkçası ben kişisel, şahsi olarak utançla, acıyla okudum o fetvayı, yayınlamayı ya da bir soruya cevabı. Evlat edinenle evlat edinilen çocuk arasında, kız çocuğu arasında evlilik olabileceğine dair bir söylemi, ifadeyi biz kesinlikle kabul etmiyoruz. Bu çocuk istismarının önünü açıyor. Ayrıca zaten var olanı da meşrulaştırıyor, pekiştiriyor. Biz bugün hala işte 2022-2023 yılında erken yaşta çocuk evliliklerinin karşısında durmaya çalışıyoruz. Bunu önlemeye çalışıyoruz. Bu büyük bir facia. Yani bu kabul edilebilir bir şey değil. Deprem sonrasında gördünüz kayıp çocuklar var. Kayıp çocuklar cemaat evlerinden çıkıyor. Çocuklarla ilgili bir de bakan çıkıp açıklama yapabiliyor bununla ilgili. İşte olabilir, kendi inisiyatifleri. Hayır, biz çocuklarımızın güvenli bir geleceğe güvenli adım atmasını istiyoruz. Yani sahipsiz kimsesiz çocukları alıp cemaat evlerine koymak ne demek? Her geçen gün bu ülkede kadın ölümleri arttığı gibi, kadına yönelik şiddet arttığı gibi çocuk istismarı da artıyor. Daha çok yakın zamanda depremden hemen önce 6 yaşındayken gelin verilen bir kadını konuştuk biz. Yani o da yıllar sonra kadının artık yaşadıklarına dayanamaması sonucu ortaya çıktı. Yıllarca bunun üstü kapatılmış, gizlenmiş. Bunlar korkunç, korkunç şeyler.
Yani işte cemaat adı altında aslında birazcık da dini öne sürerek bu tarz şeyler, çocuk istismarları ortaya çıkıyor. Yani fetvalar verilerek aslında bir nevi meşrulaştırılmaya çalışıyor bunları.
Evet.
Halbuki geldiğimiz dönemde Cumhuriyet'te zaten bu cemaatler de yasaklanmıştı. Hala bu kendini bu şekilde sürdürmeleri, din adı altında aslında kendilerini sürdürmelerine biz karşıyız. Yani çocuk istismarının bu noktada kullanmalarına biz karşıyız.
Kesinlikle.
Son süreçlerde büyük bir felaket yaşadık biz zaten biz. 11 ilçe ile etkileyen bir deprem felaketiyle karşı karşıya geldik ve biz biliyoruz ki savaşlarda olsun, göçlerde olsun, doğal afetlerde olsun en çok etkilenen çocuk ve kadınlar. Şahmeran Kadın Platformu olarak biz bu bölgelerde belli çalışmalar da yürüttük.
Hı hı.
Çalışmalarımızı aktarabilir miyiz bu noktada?
Tabii. Şahmeran Kadın Platformu gönüllüleri olarak aslında depremin ilk gününden beri, o ilk sabahtan beri afet bölgelerine yetişmeye çalıştık. Çeşitli yollarla, çeşitli yöntemlerle. Afet bölgesindeki kadınların sorunlarının, zaten var olan mevcut sorunlarının kat be kat artacağını da öngörüyorduk. Çünkü salgında, depremde, herhangi bir doğal afette ne yazık ki bizim var olan mevcut yükümüz ikiye katlanıyor. Belki de kat be kat artıyor demek daha doğru olacak. Dolayısıyla feryadını duyduk kız kardeşlerimizin oradaki. Yani hijyenik pede ulaşmanın bu kadar zor olduğu bir ülkedeyiz. Hani barınma meselesi zaten çok büyük bir problem. Çadır ulaşmadı, oradaki yurttaşların barınma meselesi çok büyük bir soruna dönüştü. Bununla ilgili gündemler çok ağırdı.
Kadınları, özellikle kadınların barınmanın güvencesiz olduğu yerde tehlikelerle karşı karşıya olduğunu biliyoruz. O yüzden Şahmeran Kadın Platformu olarak pek çok arkadaşımız afet bölgesine gitti, deprem bölgesine gitti. Kız kardeşlerimizle dayanışma içindeydik. Buradan da 1000 kadar hijyen kiti hazırladık. Yani görevlilerin götürmesi gereken o şeyi biz burada dayanışmayla hazırladık ve afet bölgesine ulaştırdık. Maraş ve Adıyaman başta olmak üzere Hatay'a da hijyen kitlerimizi gönderdik Şahmeran Kadın Platformu olarak. Aynı zamanda Mardin'de çok fazla göç aldı. Afet bölgesinden yurttaşlar Mardin'e koştu, geldi. Dolayısıyla bizim buradaki kadınlara da ulaşmamız, elimizi uzatmamız gerekiyordu. Hijyen kitlerimizi buraya gelen afetzede kadınlarla, depremzede kadınlarla da paylaştık. Tabii bu, sen de biliyorsun, bu çok uzun bir süreç. Yani yaraları bir günde, iki günde saracak durumda değiliz. Önümüzdeki günlerde de hem Mardin'e gelen kadınlarla hem de afet bölgesindeki kadınlarla dayanışmamızı Şahmeran Kadın Platformu olarak sürdüreceğiz.
Yani evet, Mardin'e gelen bir göç aldı zaten. AFAD'ın verilerine göre yaklaşık olarak 70 bin kişi buraya geldi. Ve bunların içinde çocuklar, kadınlar başta olmak üzere hamile kadınlar var. Bölgeye gittiğimiz zaman ciddi anlamda biz ciddi eksikler gördük. Hijyen noktasında ciddi eksikler gördük. Çünkü depremin etkisiyle beraber mesela altyapı tamamen çökmüştü.
Evet.
Sular kesilmişti ve hiçbir şekilde insanlar ihtiyaçlarını karşılayamıyordu ve buna bağlı olarak da uyuz salgın da başladı mesela bölgede.
Evet.
Bu noktada çadır kentler zaten kuruldu, koordinasyon kuruldu, STK'lar belli siyasi partilerin öncülüğünde belli çalışmalar yürütülüyor ve biz bölgeye zaten devamlı gidip geleceğiz yani. Bizim çalışmamız bu yönde de devam edecek çünkü az önce Gülcan dediği gibi de yani bu çok uzun bir süreç olacak yani.
Evet.
Sadece bir senelik bir süreç de hatta değil. Çünkü Van depreminden tecrübe edindik, Elazığ depreminden biz tecrübeler edindik ve bu süreçler en az 2-3 seneyi bulacak şekilde ve halk hala dayanışmayı bekliyor.
Evet.
Deprem bölgesindeki eksiklikler nelerdir? Burada ihtiyaçlar nelerdir? En azından son bir çağrıda bulunup o şekilde biz bir kapatalım.
Deprem bölgesinde kadınların her şeyden önce güvenli barınma alanlarına ihtiyacı var. Çadır kentler ya da konteyner kentler kurulurken kadınlara özgü, kadın özgü ihtiyaçların da giderilmesi öncelikli olmalı. Bu bir başlık olmalı. Çadır kenti kuruyorsunuz, afetzedeleri yerleştiriyorsunuz ama oradaki kadınların ihtiyaçlarını gözetmeden kurduğunuz her şey çok çok eksik kalacak ve yetersiz olacak. Bunun gözetilmesini istiyoruz öncelikle. Deprem bölgesinde kadınlar bugün yemek sorunuyla baş etmek zorundalar. Çamaşırların yıkanması meselesi, çocukların bakımı, hastaların bakımı, bütün bunların geçici barınma olanakları sağlanırken gözetilmesi gerektiğini düşünüyoruz. İşte bir çadır koyduk, insanın içine de insanları koyduk, bitti gitti olmaması lazım. Buraya gelen afetzede yurttaşlarla da dayanışmamızı sürdürmek adına ben tüm Mardinli kadınlara sesleniyorum. Hijyen kitlerine hala çok acil ihtiyacımız var. Bu konuda bizlere destek olursanız mutlu oluruz, seviniriz.
Biz Şahmeran Kadın Platformu kadınları olarak eşit, özgür, insan onuruna yakışır bir şekilde düzenli, demokratik bir yaşamı kuracağı inancını, dayanışma olacağını inancını hala taşıyoruz. Dayanışmanın bizi yaşatacağı umudunu hala taşıyoruz. Bu yüzden biz tüm halkımızı, tüm kadınları, Mardinli herkesi, tüm yurttaşları dayanışmaya çağırıyoruz bu noktada. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.